Şehadet getirdikten sonra bir insan ölene kadar Müslüman kalabilir mi? Yoksa Müslüman olarak kalabilmek için yapılması gerekenler var mıdır? Hiçbir farzı yerine getirmeyen ve kendisince dine yorumlar getiren bir kişi Müslüman olarak kalabilir mi?
Şehadet getirmek, yani eşhedü en la ilahe illallah demek bir insanı Müslüman yapmaz. Yani bu bunun anlamını bilmek, onu içselleştirmektir kişiyi Müslüman yapan. Ben şahidim ki Allah'tan başka ilah yok. Tamam, her insan çocukluğundan itibaren çevresinde yaptığı gözlemlerle Allah'tan başka ilah olamayacağı kanaatine kesin olarak varır. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ben kesin olarak inanıyorum ki Muhammed Allah'ın kulu. Tamam, her insan gibi Allah'ın kuludur. Güzel. Yani ben şahidim diyor. Ve Resulüdür, elçisidir. Nereden şahitsin? Nereden biliyorsun Allah'ın elçisini, o elçisi olduğunu? Elinde bir belge olması lazım. İşte Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'ın elçisi olduğunu bilmen için en azından Kur'an-ı Kerim'in surelerinden bir tanesini ezberlemen, şey, anlamını çok iyi kavraman lazım. Kavrayacaksın ki kendine soracaksın, bunu bir insan yazabilir mi? Bütün arkadaşlarınıza toplaşın, yazmaya çalışın. Yazabiliyorsanız tamam, yazamıyorsanız o zaman Allah'ın kitabıdır. Öyleyse bunu getiren de Allah'ın elçisi olur. İşte o zaman eşhedü demeye hakkınız olur. Yok efendim işte bize okulda böyle dediler, annem böyle diyor, herkes herkes öyle diyor, olmaz. Anlamını çok iyi bir şekilde bilmek lazım. Tamam, anladın, kavradın. Zaten Allahü Teala e, Ali İmran suresinin seksen altıncı ayetinde diyor ki: Kefe yehdillahu kavmen keferu ba'de imani ve şehidü enne rasule hakkun. Bak. E, inandıktan sonra kafir olan ama bunlar Resul'ün hak olduğuna şahitlik etmişler. Yani Muhammed Aleyhisselam Allah'ın Resulü. Ve câehumul beyinat, onlara her şeyi açık net ortaya koyan ayetler de gelmiş. İşte biz bu ayetleri okuyup Kur'an'ın anlamını kendi dilimizde anladıktan sonra ha bu Allah'tan başkasının sözü olamaz dediğimiz andan itibaren onu getiren kişinin Allah'ın elçisi olduğuna şahitlik etmiş oluruz. İşte o zaman mümin oluruz. Peki ondan sonra e, kendi kafasına göre bir din uydurur. İşte canım ne olacak? Allah'ın namaza ne ihtiyacı var? Ben niye baş, şey, şey yapayım? Yani Allah ben, niye bana başörtüyü emretsin? Mesela bir şey yapanlar var. Niye yani şey yapacak benim giyinme, kuşanma karışıyor? E, tamam. Dini kendi kafasına uyduruyorsa Allah'a inanmıyor demektir. Dolayısıyla her, her insan ölene kadar yoldan çıkabilir. Onun için Allahü Teala Ahkaf suresi yani kırk altıncı surenin dokuzuncu ayetinde şöyle diyor.
Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de ki ben şimdi ortaya çıkmış bir Resul değilim. Bana da size de ne yapılacağını bilmem. Yani nedir? Yani Muhammed Aleyhisselam dahil hiç kimsenin ölene kadar doğru yolda kalacağının bir garantisi yok. Onun için her an çok dikkatli olmak zorundayız. Ondan sonra ben diyor sadece bana vahyedilene uyarım. O kadar. O zaman Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem işte e, aşere-i mübeşşere diye on kişinin cennete gideceğini müjdelemiş falan. E, bana da ne olacağını, size de ne olacağını bilmem diye emir alan birisi bu böyle bir müjdede bulunur mu? Dolayısıyla bizim bizim için esas olan her an dikkatli olmamız, Allah ne emrediyorsa onu yapmamız, dini kafamıza uydurmak değil, biz dine uymamız gerekir. Aksi takdirde her gün bin defa eşhedü en la ilahe illallah desem bile içeriğini yaşamıyorsan, içeriğini özümsememişsen Müslüman olma mümkün olmaz.